Arlı Arsız programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgi.
Doğru söyle. Kendi seks arkadaşı arardın değil mi?
Bu genelde kendini parmaklar diye düşünüyorum.
Similyam.
Ben genelde penisimi alıyorum.
Bravo!
Öyle dedin ya, o yüzden dedim.
Aa! Zevk aldın mı?
Vallahi bilmiyorum ki, almış mıyımdır sence?
Hayatımı diktin Esmeray bugün. Niye geldi? Kim koydu bunu buraya? Allah aşkına kim koydu bunu buraya? Tuzlayarak yiyecek. Ama nedense tuzlayarak yiyemedi. Salata bitti, tuz daha açılmamış.
Alo. Al.
Aa! Kasıt.
Katır. Çimenlik seversin. <laughs>
Memeyi seversin.
Çimenlik.
Sibel mi?
Kim? Devam.
Devam diyoruz.